Arkadaşlar bugün Arda'dan birlikte Arda'nın tişörtünü giydim. Arda şimdi gelir beni yıkalar. Geldi.
Azra, üstümü neden giydin sen?
Giyerim abicim.
Giymeyeceksin. Soy onu üstünden.
Giyeceğim. Sormayacağım abicim.
Ama ben o pijama benim, ben aldım.
Annem kışın verecek, sen öyle olmasa.
Ver onu bana şimdi sen.
Vermeyeceğim.
Vereceksin.
Vermeyeceğim.
Çok kötü olur ama.
Olsun gitsin popuna.
Allah! Arka... Bir de videoya çekiyor lan. Mehmet! Bak lan. Üstümü soy Azra.
Sormayacağım.
Soyacaksın.
Sormayacağım.
Soyacaksın.
Sormayacağım.
Soyacaksın.
Sormayacağım.
Soyacak.
Sormayacağım.
Soyacaksın.
Sormayacağım.
Soyacaksın, bana ne?
Sormayacağım.
Soyacaksın.
Sormayacağım.
Arkadaşlar soyuyorsun mu soymasın mı, yakışmış mı Allah aşkına? Ben on bir yaşındayım. Şu an.
Ben de beş yaşındayım.
altıncı sınıfım. Şöyle bak hele bu tipe bak.
Bu tipe bak.
Hı. Arkadaşlar şu videoya eee, otuz bin like, otuz da abone, yirmi bin de abone olmayı unutmayın.
Sizi seviyorum.
Sizi seviyoruz.
Ben seviyorum. Bay bay.
Görüşürüz.